Osmangazi Belediye Başkanı Erkan Aydın'a çok teşekkür ediyorum. Burası, bu atmosfer müthiş. Arkadaşlarımla geldim. Çok mutluyum.
Erkan Aydın'a tekrardan çok teşekkür ederim. Ee, rüyalarım gerçekleştirdi.
İlk defa maça geliyorum. Çok mutluyum. Çok da heyecanlıyım. Erkan Aydın başkanımıza çok teşekkür ederim.
Erkan Başkanımıza teşekkürler duyuruyorum.
Oley oley Bursa, yeşil beyaz rengimiz, sana sonsuz sevgimiz, hiçbir şeye değişilmez. Bursasporluyuz biz.
Çocuklarımızla maçları izlemeye devam. Alemdar Mahallesi'nden, Çukurca'dan gelen çocuklar. Çocuklara Bursaspor sevgisini, aşkını aşılıyoruz. Birçoğu ilk defa maça geliyor. Onlar burada mutlu oldukça biz daha da mutlu oluyoruz. Hem Bursaspor'umuza hem de geleceğimize hizmet etmiş oluyoruz. İyi ki var, Bursaspor şampiyon diyoruz.
Oley oley Bursa.